Evet, hepiniz hoş geldiniz. Gündemdeki haberlerle bir tur yapalım. Öne çıkan haberleri yorumlayalım. Tabii öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. Şimdi yine benim kaydettiğim sıraya göre aşağı inelim önümüze ne çıkarsa. Morata önümüzdeki yıl kendisinin üzerinde oyuncunun alınmasını istemiyor. Galatasaray Osimhen'in ayrılması halinde Icardi ve Morata'nın yanına Batshuayi ayarında oyuncu alacak. Icardi ve Morata'nın daha çok anlaşacağını düşünüyorum demiş Kaya Temel. Şimdi burada Icardi ve Morata'nın ardından Batshuayi ayarında futbolcu alınacak. Bu doğru bir benzetme değil. Olması gereken de değil bu arada. Batshuayi senelik dört milyon euro alıyordu. O ayarda birini alamazsın, almamalısın zaten. Yani Icardi ve Morata varken senin artık altyapından, üçüncü santraforun altyapıdan gelen biri olması lazım. Veya genç yatırım yaptığın bir yabancı olması lazım yirmi yaşlarında. Sen üçüncü de golcü olsun diye uğraşırsan üçüncü de yani ona da çok büyük maaş ödersin. Icardi'nin maaşı on milyon. Morata'nın maaşı altı milyondu galiba. on altı milyon. Yani üç dörtte yedek santraforuna verirsen, üçüncü santraforuna verirsen üç dörtte nereden baksan yirmi milyon euro vergisiz şey masraf sana. Doğru planlamanın bu olduğunu düşünmüyorum. Icardi ve Morata çok iyi ikili. Herkes kadrosunda santrafor bölgesine bu iki ismi yazmak ister ama üçüncüsü de artık senin alttan gelen, sana masraf çıkarmayacak ve senin yukarı taşıyabileceğin bir oyuncu olması lazım ki sen de ondan para kazanabilesin. Hiçbir misyonun yokmuş gibi davranamazsın yani. Bu Eren Aydın olur, ne bileyim Recep Yalın Dilek olur veya bir başkası olur ama üçüncü santrafor Galatasaray'da bu olmalı, bu şekilde olmalı bence. Şimdi birkaç gündür bir Leroy Sane haberi, Bernardo Silva ile ilgili Galatasaray'ın girişimi oldu. Özellikle ama Leroy Sane haberi Serdar Ali Çelikler'den çıkma. Şimdi burada Ali Kürekli bir toplantıdan, bir yemekten bahsediyor. Eray Yazgan'la Başkanı Dursun Özbek'in katıldığı, İbrahim Seten, Serdar Ali Çelikler, Şansal Büyüka, yani Serdar Güzelaydın. Şimdi başkanın bu insanlarla yemek yiyor olması, yani bu olayı zaten Galatasaray camiası pek sevmiyor bu tarz olayları. Çünkü medyada fırsat bulduğunda Galatasaray'a düşmanlık eden isimlerle beraber aynı masaya oturup ne yemeği yiyor Dursun Özbek'in, buna ihtiyacım var. Ve daha kötüsü bu insanlara transfer haberi veriyor. Leroy Sane haberi bu yemekten hemen sonra patladı. Mesela Galatasaray anlaştı anlaştı diye Serdar Ali Çelikler patlattı. Akıllanmıyor yani Dursun Özbek ve yönetimi, ne diyeyim. Açıkçası yüzüne tükürsen ya Rabbi şükür diyecek, yağmur yağıyor diyecek bir şeyde, tavırda yani. O yüzden çok da üzerine durmak istemiyorum Galatasaray yönetiminin. Şimdi önümüzdeki transfer döneminde Davinson Sanchez'in Galatasaray'dan ayrılma ihtimali çok yüksek. Oyuncuyla en çok bir İspanyol kulübü ilgileniyor. Fiorentina ve Everton'da oyuncunun durumunu sordu. Her iki takım da stoperi yıllardır istiyor. Ama Galatasaray'ın talep ettiği yirmi milyon doların üzerindeki bonservis bedelini ödemeye yanaşmıyorlar. Muhtemelen fiyatın düşmesini bekliyorlar ama Davinson'un fiyatı düşer mi?
Düşmez. Davinson'un Galatasaray'da kalmaya gönlü varsa zaten sözleşmesinin uzatılacağına dair de bir iki haber vardı. Ne kadar doğrudur bilemem. Ama burada kalmaya gönlü varsa kalmalı bence. Bir İspanyol kulübü ilgileniyor denmiş. Barcelona olabilir mi? Olabilir. Barcelona'nın oyun yapısına uygun aradığı stoper tarzı bence Davinson Sanchez. Biraz sakarlıkları ve dalgınlıkları olsa da ön alanda baskı yapan, arkadaki mesafeyi koşturabilecek, birebir de rakiplerini yakalayabilecek bir oyuncu. Top tekniği de gayet iyi. Belki Barcelona'dır bilmiyorum ama Galatasaray'ın Sanchez'i tutma ihtimali varsa bu ihtimale yoğun-, yoğunlaşması en doğrusu bence. Dursun Özbek, George Gardi'ye tam yetki verdi. Sané'yi bitir gel, Fanatik gazetesinin haberiymiş. Şimdi bu Leroy Sane olayı enteresan bir olay. Çünkü oyuncu birkaç aydır şeyle Bayern Münih'le sözleşme uzatmak istediğini söylüyordu zaten. Yani onun haberlerini okuyorduk. Hala da aynı şey geçerli. Muhtemelen önceliği orası ama onların önceliği Sane olmayabilir. Orada çünkü Olise'den iyi bir performans aldılar. Yani kim ayrılacak, kim ayrılmayacak, orada işte Coman var, Olise var, Müller ayrıldı. Bu Granada'dan birini almışlardı. Onu kiralık mı göndermişlerdi? Öyle bir şey olmuştu. Bir de Gnabry var. Ya oradaki rotasyon nasıl olur? Kafalarında nasıl karar verirler bilmiyorum ama genelde Sané'nin hani sağ açık oynadığını varsayarsak orada Olise var. Birinci tercih o olacaktır. Sane ayrılabilir mi? Ayrılabilir ama Sane çok böyle karakterine yatırım yapılacak bir oyuncu mu? Bilmiyorum. Huzursuzluk çıkarabilecek bir oyuncu gibi duruyor bana. Yani ben Galatasaray'ın yüklü miktarda para vereceği oyunculara, büyük maaşlar vereceği oyunculara özellikle karakter olarak buraya geldiği zaman buraya da ekstra bir değer katması gerektiğini düşünüyorum o oyuncuların. Sané'nin de bunlardan biri olduğunu düşünmüyorum. Ben olsam Sané'ye gitmem, Bernardo Silva'ya giderim. Eğer illa bir yere gideceksem. İyi oyuncu mu? İyi oyuncu ama Sané'nin Manchester City'de de sakatlıkları oluyordu. Bayern Münih kariyerini çok da yakından takip etmedim. Hem öyle bir risk taşıdığını şeyde biliyorum. City'de de oynamadığı için huzursuzdu. Burada da huzursuz olmuş olabilir. Burada da birinci tercih değildi herhalde. Yani her kuruşun çok önemli olduğu ki Avrupa transfer piyasasında çok zengin Premier Lig kulüpleri bile ağır vurup harman savurmazken Galatasaray'ın bu kadar büyük maaş yükü, yani burada altı yedi milyon belki on milyona ulaşacak maaş bütçesinden bahsediyoruz. Bunu karakter olarak da karşılığını alabileceği futbolculara vermeli bence. Evet, Nicola Zaniolo gelecek sezon Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edip yeniden çıkış yapmak istiyor. Bu adamın İstanbul'a gelmek istemeyeceğini herkes biliyor. Bunu bin defa söyledi zaten. Adam İtalya'da kalmak istiyor. Ama gittiği hiçbir İtalyan kulübünde de dikiş tutturamadı. Çok acayip bir çocuk.
Yani problem bu çocuk. Çok belli. Yani Galatasaray bundan kurtulmaya uğraşsa en doğrusu olur. Zaten kiralık gitmelerinden de bir miktar para kazandırdı. Yani biraz da bonservis alırsa Galatasaray kurtulmalı. Ben bu oyuncunun burada oynamak isteyeceğini sanmıyorum. Kendini böyle bir çıkışa da mecbur hissettiğini düşünmüyorum. Çünkü önünde Fiorentina şeyi de vardı. Kiralık gitti. Orada da yapamadı. Atalanta'da da yapamadı. Demek ki oyuncu problemli yani. Bununla da çok uğraşmamak lazım. Kendi bilir. Şimdi Alman basınında çıkmış herhalde. Galatasaray'a dönebilir ancak bir şartla. Yani Sacha Boey Galatasaray'a geri dönmek istemeyecektir bence. Sürekli bunun haberi çıkıyor ama bu oyuncunun piyasası bence var hala. Bayern otuz ödediği için kimse tekrar otuz ödemez, o ayrı konu. Ama yani Avrupa'da kalmak isteyecektir. Birinci tercih Galatasaray'a dönmek olmayacaktır Bayern'den ayrılsa bile. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü gitmek için çok uğraştı. Ya bu sadece Bayern Münih değil, hani Avrupa'ya gitmek için uğraştı. İlk tökezlediğinde hadi ben geri döneyim der mi? Bayern Münih zaten keriz mi ki Galatasaray'a böyle satın alma opsiyonunu, kiralama formülü bilmem ne onlara evet desin. Yani bu, bu tarz transferler yaz sonuna doğru gerçekleşir, gerçekleşirse. Bu da Galatasaray'a ne kadar işine gelir tartışma konusu. Şimdi Mehmet Özcan'ın haberiymiş. Muslera Galatasaray'da kalmaya karar verdi. Birkaç gündür böyle bir muallakta mı acaba kalacak mı gibi haberler çıkıyor. Bunun kararı Muslera'ya bağlı değil bence. Bunun kararı Galatasaray'a bağlı. Galatasaray Muslera'yı gözden çıkardı diye düşünüyorum. Doğrusu da bu bence. Ayrılık vakti geldiyse teşekkür edip vedalaşıp ayrılırsın. Galatasaray bunları her şeye rağmen, bu yönetimlere rağmen bunu becerebilen bir kulüp. O yüzden bu iş Muslera'nın elinde değil. Yani Galatasaray'da kalmaya karar verdim ben kalıyorum değil. Galatasaray Muslera ile işi muhtemelen bitti. Ben öyle düşünüyorum. Evet, bir haber daha. Galatasaray Kayserispor'dan Gökhan Sazdağı'nı işte yedek kulübesi için düşünüyor. Mehmet Özcan'ın haberiymiş. Bunu Sinan Yılmaz da söyledi. Sene sonunda bir girişim olacaktır. Zaten devre arasında da oldu falan diye. Galatasaray kulübeye oyuncu alabilecek zenginlikte bir kulüp değil. Sürekli bunu bu şekilde lanse etmeye çalışıyorlar. Ben de tam aksini söylüyorum. Öyle bir bolluk yok. Kulübede biri bekleyecekse bu altyapıdan çıkardığın oyuncu olacak. Bu oyuncuları niye o zaman altyapıda bir dünya masraf yapıyorsun? Senin yedeklerin, ikinci, üçüncü oyuncuların bazı mevkilerde ikinci, üçüncü, bazı mevkilerde sadece üçüncü oyuncun mutlaka ama mutlaka senin akademinden olmak zorunda. Zorunda ya. Bunu dünyanın en büyük kulüpleri de böyle yapıyor. Real Madrid Asensio'yu çıkardı stoper. Yok muydu bu adamların parası? Bilmiyor mu yani Mbappe'yi alan, Vinicius'u alan stoper almayı? Barcelona. Hadi Barcelona tamam, altyapısı başka bir kültür onların. Hadi yani oradan örnek vermeyebiliriz.
Dünyada herkes böyle yapıyor. Galatasaray Oblak ve Lunin gibi üst düzey kalecileri listesine ekledi. Şimdi Oblak ve Lunin, yani ben bunlara bir giderler diye düşünüyordum zaten. Oblak'ı düşünmedim de Lunin'in birinci kaleci olmak istiyorsa oraya gideceklerdir. Bir deneyeceklerdir şansını. Olur mu olmaz mı o kadarını bilmiyorum. O da kulübün meziyeti. Ama baktıkları noktalar bence pozitif en azından. Yani bunlardan birini almaya çalışıyorlarsa gerçekten iyi. Şimdi Yakup Çınar özel haber demiş. Osimhen beklediği teklifi alamadı ve kararını vermedi. Premier Lig takımları bonservis ücretinin yüksek olması nedeniyle tercihlerini farklı oyunculardan yana kullanıyor. Zaman Galatasaray'ın lehine işliyor. Bunu söyledim. Bunu da muhtemelen tek söyleyen benimdir ya da ilk söyleyen benimdir. Bu oyuncunun o para etmeyebileceği, yani Osimhen Galatasaray'a gelecekse de yine Eylül gibi falan gelir zaten. Ama iş oralara kalabilir. Galatasaray'da da kalabilir. Bu da mantıksız değil. Bu haber de bana göre mantıklı bir haber. Yani senelik on beş milyon euroya okeyse Galatasaray bu işi bir altmışlara yetmişlere, yani taksitte olması kaydıyla o paralar verilebilir ama ben hala Galatasaray'ın tabii yetmiş beşi verebileceğine de inanmıyorum. Yani günün sonunda akşam pazarına kalırsa ancak Galatasaray bu işi çözebilir. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi kaleci haberi çok can sıkmaya başladı. Çünkü Berke Özer ayrı, işte öbür tarafta Oblak Lunin haberleri. Burada Uğurcan Çakır konusunda Galatasaray ısrarcı olacak. Birileri Uğurcan'ı Galatasaray'a yamamaya çalışıyor. Artık ben buna eminim. Uğurcan istenecek, on milyon euro seviyelerinde Uğurcan'ın Galatasaray'a gelme ihtimali var. Çöpe at abi o on milyonu. Daha iyi. Birileri Uğurcan üzerinden Galatasaray'ı yani yolmak istiyor. Ben bunu böyle düşünüyorum artık. Bu Uğurcan Çakır haberleri sıktı çünkü. Bu kadar peşinden koşulacak bir kaleci değil. Galatasaray bunu istiyor mu gerçekten, o da şüpheli. Muhabirlere güvenmiyorum. Bazı insanların artık bu haberleri kasıtlı yaptığını düşünüyorum. on milyon euro ne demek ya Uğurcan'a? Ağaçtan mı topluyor bu parayı kulüp? Galatasaray on milyon euro verecekse Berke'yi alır. Niye Uğurcan'ı alsın? Bak mesela bu oyuncu iyi bir oyuncu işte. Atletico Madrid'de De Paul arasındaki sözleşme uzatma görüşmeleri durma noktasına geldi. Bu oyuncunun peşinden koşturulur. Buna para da verilir. Oyuncuya da para verilir. Ee, karakterli Galatasaray takımında önemli iş yapabilecek oyunculardan bir tanesi bence. Eğer ayrılacaksa. Galatasaray için hedefler bu şekilde olmalı. Mantıklı, düzgün. Yani para harcayacaksan parayı da harcamayı bileceksin. Bu oyuncunun eğer böyle bir problemi varsa hemen menajerlerle irtibat halinde olacaksın. De Paul çok önemli bir oyuncu. Galatasaray orta sahasında De Paul, yani Lemina, Torreira bu üçlü beni çok böyle heyecanlandırıyor yani. Keşke böyle bir şey olsa. E şöyle bir haber var. Al Hilal'in şeyden, e, Suudi Arabistan'dan Napoli'ye altmış milyon bonservis, Osimhen'e de üç yıllık kırk beş milyon euro önerdiğine dair bir haber var. Yani Araplar bile altmış milyon veriyorsa sen ben bu yetmiş beşi veririm bu adamı alırım diye konuşamazsın. Konuşmamalısın yani. Senin öyle bir bütçen yok çünkü.
Bu şov işlerini biraz bırakmalı yani Galatasaray. Bütün Türk kulüpleri için geçerli bu. Bu kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.